Burada sakın.
Zeka, Sencan iki, Sencan üç.
Öğle yemeğinde geçiz vakti.
Herkes beni dinlemek zorunda. Hadif konuşuyor.
Ne güzeldi ama değil mi? Evet.
Kafası karışan ve e, dans eden itfaiyeci, itfaiye, itfaiyeleri çöpe atmaya gidiyoruz.
Bir dahaki videolar için izlemeye devam edin. Hoşça kalın.
Ay hayır, çöpe değil de tuvalete atmaya gidiyoruz. Tamam. Lütfen beni... Aa, Zeka niye sandalyenin yanında götürüyorsun? Lütfen biri bana yardım etsin. Kötü bir sihirbaz beni sandalye adama çevirdi ve ayakta duramıyorum. Ee, kötü sihirbaz kim? Selena! Hayır, Selena olamaz. Doğru, ben olamam. Şapşal Peri Sencan dört. Evet, ben yaptım. Beni hemen eski eski halime çeviriyorsun yoksa polis çağıracağım. Hayır hayır. Zıplama, tamam. Tamam tamam. Yapacağım on sekiz güne. Ne? Hayır, vazgeçtim. yüz güne yapacağım. Ne dedin sen? Yok bir şey. Hayır, yüz güne yapacağım dedin. Ne? Sanırım ben böyle bir adam olmalıyım. Yarın Şapşal Peri Sencan dördü. İyi peki. <laughs> Ben tuvaletin anahtarıyla tuvaleti açarım. Hala zeka sandalye adam. Şimdi sana bir kötülük daha geliyor zeka. Tamam tamam olmasın. Ha ha ha. Şuradalar. Pika poko pika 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 pika. Yo ho ho ho. Evet. Senin bir şapkanı çıkaralım. Hı? Bu saç sahte. Of abla ya. Ben size şaka yapıyordum. Atın bunu tuvalete şapkası ve sahte saçıyla birlikte. Sifona basıyorum. Sifona basıyorum. Oh, iyi oldu. Ben sahte değilim. Lütfen beni rahat bırakın. Aa, göreceğiz. Abla lütfen, çok özür dilerim. Oo, kabul etmem. Hemen tuvalete. Hayır. Basıyorum. Basıyorum. Aa!
Çok iyi. Çok güzel bir iş başardık ama yine yapalım. Bir dahaki videolar için izlemeye devam edin. Hoşçakalın.